Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün açıklama videosu hazırladım kendime. Ben Gül'ün Örgüleri olaraktan kanal açmıştım. Kanalım ilerlemiyor. Kapatmayı da düşünüyorum. Örgü videoları yapıyordum. Onlar pek gitmiyorlar. Eğer böyle gitmezse kapatmayı düşünüyorum. Hem de beni tanıyın. Ben 76 doğumluyum yani. 3 çocuk annesi. Hepsi erkek. Köylü kızıyım. Köy işinde biliyorum, şehir işinde biliyorum. Her işleri yapabildiğimi düşünüyorum. İşte böyle. Hep zorluklardan geldik, geçtik. Böyle bir YouTube işi yapalım dedik yani ilerleriz, bir şeyler olur diye düşündük. 2 yıldır açtım. Hiçbir şey de olmadı. Olacağını da düşünmüyorum. Kapatmayı düşünüyorum. Eğer örgüye devam edin diyorsanız örgüye devam edeceğim. Örgüye devam etmezsem ev işleri, temizlik, köy işleri, yemek işleri olarak video atacağım. O videoları bakabilirsiniz. Yani eğer istiyorsanız mesajlarınızda yazabilirsiniz. Yorumlarda bildirmenizi istiyorum. İşte böyle dışarıya işe gidiyorum. YouTube'dan para kazanmadığım için hiçbir iş yapamıyorum. YouTube'a da bağlı kaldık yani. Dış işe de gidemiyorum. Ev işleri, başka işlere de gidemiyorum. Ya kapatacağım ya da gideceğim. Başka bir yolu yok yani. Şu anda hiç örgülerim izlenmiyor. Artık anlayamadım yani YouTube işini. Nasıl bir iş olduğunu. Böyle size bir açıklama yapayım dedim. İşte açıklama videomda yani dahası ne, işte ne diyeyim. Yaşadığım yer. Önceki yaşadığım yeri söyleyeyim. Erdemli'de yaşıyordum. Şimdi şu anda Silifke'de yaşıyorum. 20 yıllık evliyim. 20 yıl, 2000'de evlendim. 20 yıllık evliyim. 2002'li bir oğlum var. 2006'lı var. Bir de 2003'lü, 13'lü var. İşte böyle küçük bir aileyiz.
Eşim çalışıyor. O da bir işçi olarak çalışıyor gittiği yerde. İşte ben de çocuklara, evde çocuklara bakıyorum. Temizlik yapıyorum. Çamaşırdır. İşte bu işleri yapıyoruz artık. Ha bir katkım olur mu diye başlamıştım bu işe, artık bilmiyorum. Bir katkım da olacağını sanmıyorum bu gidişle. Çünkü örgülerim hiç ilerlemiyor. Artık ben mi öremiyorum? Konuşmalarımız mı çekici gelmiyor? Anlamadım onu. Boşlamak istiyorum yani. Kapatabilirim. Çok düşündüm kapatmak için yani. Bugün mü yarın mı derkene 2 yıl geçti. Çok zor da olmuyor ama orada aklında kalıyor o işi yapmadığın. Bir yere gittiğinde bir iş yapacaksın. Acaba eve vardığımda yetiştirebilir miyim düşüncesi oluyor. Hiçbir yere de gidemiyorsun. Yani komşuya bile çıkmıyorum artık. Nasıl diyeyim? Yetişmez, ev işiyle YouTube işi yetişmez diye komşuya bile gidemiyorum. Onun için de kapatayım diye düşündüm, artık bilmiyorum. Size koydum. Kapatayım mı kapatmayayım mı? Ya da ev işleri atayım. Temizliktir bura, yani temizliktir. Dışarıya geze gittiğimde gezme, yemek. Öyle videolar atmak istiyorum. Onu da yapabilirsem. Yani değiştirmek istiyorum artık. Anlamadım. Daha da açıklamam istiyorsanız açıklama yapacak bir şey yani ne bileyim. Çalışıyordum evvel, yani öncesinde çalışıyordum dışarıda, bekarken çalışıyordum. Dışarı işlerine, yani dışarı dediğim sen fabrikaya, böyle tarla işlerine gidip çalışıyorduk. Ondan sonra geldik, aynı eşimle de beraber çalıştık. Hala da çalışmaya devam ediyoruz. Başka ne anlatabilirim? Bilmiyorum yani. Çok zorluklardan geçtik. Zorluklar yaşadık. Bugünlere kadar geldik. Şükürler olsun bugünlerimize de inşallah. Allah daha da çok verir.
Biz de yani yoksullara dağıtırız diye düşünüyorum inşallah. Mesela okuldan para istiyorlar. Ben şimdi okul burada kazanamadığıma göre okula da veremiyorum. Okula da para vermek istiyordum. Tabii ki ilk aylığımı verecektim. İlk aylığım öyle sadece çok cüzi bir rakam. Sınırlı yani. Öyle aklımda da yapamadım yani. Ben de size böyle hem açıklama yapayım hem de sunayım diye. Okula vermek istiyorum. O aklımda hep duruyor. İşte okula veririm, çocuklara veririm, çocuklarımı sevindiririm, bir şeyler alırım diye düşünüyordum. İlerleyemiyorum. Artık ben de anlamadım. İlerleyemediğim için böyle ev işleri videosu çekeyim dedim. Daha da olmadı. O da ilerlemezse kapatacağım yani. Başka bir çarem yok. Giderim dışarıda işlerde çalışırım. Ne yapayım? Onda günlük gider, günlük gelirim. Burada bu stresli oluyor daha da. Evde bir şeyler yaparız, kaldırırız diyoruz da stresli oluyor. Bütün vaktini burada ayırıyorsun, evini temizleyemiyorsun, dışarı gidemiyorsun. Artık YouTube açanın hepsi biliyordur benim bu söylediklerim. Söylediklerim yani kolay olmadığını, hani bayan olarak söylüyorum, erkekler için tabii kalkarlar, işini yaparlar, videolarını çekerler. Onların da vardır zorluğu. Bilmiyorum onlarınkinin zorluğunu. Bizim kendimiz çekiyoruz, kendimiz atıyoruz. Her şeyi kendimiz yaptığımızdan daha da çok zor oluyor. Tabii bu videolarda benim kendim çekiyorum. Örgü videoları da çekiyorum. Ev işi, yani evde temizlik, yemek, başka videolar çektiğimde hepsini kendim yapıyorum. Onun için bugün bir açıklama yapayım dedim. Ne olacaksa olsun yani, dananın kuyruğu kopsun dedim. Böyle nasıl diyeyim işte. Ailem burada değil, sade tekim ben burada, tek yaşıyorum. Kardeşlerimle başka yerde, sade. Kendi başıma. Çocuklarla, eşimle kendi başımıza küçük bir çekirdek aile olaraktan yaşıyoruz.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızda bildirin. Örgü videosuna devam edeyim mi? Yoksa temizlik videosuna mı devam edeyim? Siz karar verin. Ben mesela temizlik de yapabilirim. Dışarı işleri de çekebilirim. Doğa gittiğim yerlerde, yani öyle özellikle gidemiyorum da gittiğim yerlerde doğa, ev temizliği, başka videolar çekerim. Sizinle paylaşırım inşallah.